Ben zaten sabah konuştum Cemre'yle telefonla.
Peki ben sana güvenir miydim ya da ben seni sever miydim?
Bana böyle yapıyor. Ağlayarak. Kanka siz böyle diyorsunuz ya, ben daha çok şey oluyorum.
Biri artık gel.
O da arkadaşlarına gidip diyordu ki bir milyonluk kız buldum, üzerinden prim yapacağım.
Gözlerim mavidir ama artık sana yabancı geldiği için mi mavidir?
Çiçek soldu ama kutu hala çok güzel yazıyor.
Bir adam bir akşam misal bana benzeyen tutar geçer.
Ortada artık bir sevgi bir, bir şey kalmadı yani.
Ne yapsam
Elinde telefonla e, CemCel editlerini beğenirsen.
İyi biri. Güzel videolar çekiyor. Güzel. Bir insanın kalbine aşık olmak nasıl bir şey acaba? Ya ben biliyorum da.
Unutamaz.